Zeynep Aktaş, otuz Nisan iki bin yirmi beş, ekonomim nokta com. Yazı başlığı. Borsada defter değerinin altında bekleyen otuz hisse. Türk Hava Yolları, Koç Holding, İş Bankası, Tüpraş, Yapı Kredi Bankası, Ereğli Demirçelik ve Sabancı Holding gibi büyük şirketler, güçlü bilançolarına rağmen piyasa tarafından iskontolu fiyatlanıyor. Bu durum, piyasanın baskı altında olduğu dönemlerde uzun vadeli bakabilen yatırımcılar için önemli fırsatlar yaratıyor. Ancak ucuz görünen her hisse tek başına doğru tercih olmayabilir. Bu şirketlerin her biri sektöründe lider olsa da, kısa vadeli dalgalanmalar yatırımcı psikolojisini zorlayabilmekte. BIST yüz endeksinde yıllık bazda en fazla yükselen hisseler, doğru hikaye ve güçlü trendin nasıl kazandırabileceğini de ispatlar nitelikte. Grain Türk Holding, Pasifik Eurasia Lojistik ve Batı Söke Çimento gibi şirketler yüzde iki yüzün üzerinde getiri sağlarken, Tekfen Holding ve Aselsan gibi güçlü sanayi ve savunma şirketleri de yatırımcısına ciddi getiriler sağladı. Aynı dönemde en fazla kaybettiren hisseler, zayıf ya da devamı gelmeyen hikayelerle volatil yapıya sahip sektörlerde yoğunlaştı. Agrotech, Reeder Teknoloji ve Kontrolmatik gibi şirketler yüzde altmışın üzerinde değer kaybı yaşadı. Enerji ve teknoloji odaklı bazı şirketlerde görülen sert düşüşler, yatırım yaparken sadece potansiyele değil, sürdürülebilir finansal yapıya da dikkat edilmesi gerektiğini bir kez daha ortaya koydu. Zeynep Aktaş'ın, borsada defter değerinin altında bekleyen otuz hisse yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız, hoşça kalınız.